Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra video çekmeye yeniden karar verdim. Videomuzun adı Orhan Gazi Hayatı. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Osman Gazi ve Malhun Hatun'un oğlu olarak dünyaya geldi. Cesur, çevik bir yiğitti. bin üç yüz yirmi dört yılında babasının vefatı üzerine tahta geçti. Ve bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı kuşattı. Bursa'yı savaşmadan aldı. Ve ondan sonra İzmit'i almaya karar verdi. Ve İzmit'e tam saldıracakken o zamanın sultanı üçüncü Alexios, Alexios o zaman anlaşmaya karar verdi ve anlaştılar. Bundan iki yıl sonra ise üçüncü Alexios Sırp seferine çıkmıştı. Orhan Gazi bunu fırsat bilerek İzmit'i kuşattı ve fethetti. Bundan sonra Yakup Bey'in oğullarından Karesi Beyliği, Yakup Bey ölünce oğulları arasında paylaştırıldı. Fakat Demirhan Bey hükümdar oldu. Dursun Bey ise işkenceden korktuğu için Orhan Gazi'ye sığındı. Bir gün Dursun Bey ağabeyi Demirhan Bey ile konuşmak için Karesioğulları'na gitti. Fakat Demir, Demirhan Bey'in bir askeri Dursun Bey'in Dursun Bey'i okladı ve Dursun Bey vefat etti. Buna çok sinirlenen Orhan Gazi tez Karesioğulları'na saldırdı ve Karesi Beyliğini ortadan kaldırarak Balıkesir'den İzmit'e kadar Osmanlı Devleti'ni büyüttü. Oğlu Süleyman Paşa'yı çok severdi. Bu yüzden ona Ankara'yı fethetme görevini verdi. Süleyman Paşa Ankara'yı fethetti. Ondan sonrasında babasının gözünde güzel bir yere taşındı. Ve ondan sonra bundan sonra Kantakuzo, Kantakuzenos Bizans İmparatoru olmak istiyordu. Orhan Gazi ona yardım etti. Kantakuzenos o yardım karşılığında ise Çimpe Kalesi'ni, yani Gelibolu'yu oraya verdi. Kantakuzenos onlar için kötü, bizim için iyi bir karar almıştı. Türkler ilk kez o zaman Avrupa'ya ayak bastı.
Oraya Süleyman Paşa yerleşti. Ve orada uzun bir süre çıkmamak üzere Avrupa'ya girdiler. Bundan sonra Gelibolu'da büyük bir deprem oldu. Bu depremde çoğu kale yıkıldı. Fakat zarar o kadar fazla olmadı. Bundan üç dört yıl sonra ise Süleyman Paşa vefat etti. Orhan Gazi çok üzülmüştü. Çünkü en sevdiği oğlu Süleyman Paşa'yı kaybetti. Bu görevi Sul- geleceğin sultanı Sultan birinci. Murat'a yani Şehzade Murat'a verdi. Şehzade Murat Gelibolu'ya gitti. Fakat Şehzade Murat Gelibolu'dayken Orhan Gazi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yıl bin üç yüz altmış bir. Bundan sonra birinci. Murat'ın hayatını anlatacağız. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.